Merhaba arkadaşlar. Ee, temizlik yapıyorum evde. Kedimiz de beni takip ediyor. Bakın nereye oturmuş. Büyük bir temizlik yapıyorum. <laughs> Tuvaletin kenarına oturmuş.
Nisa gelmelisin. Kedi klozetin.
Allah, ne yapıyorsun orada Boncuk acaba?
Nisa kedi klozetin üstüne çıkmış.
Ha? Ne yapıyorsun Boncuk?
E, bakayım.
Baksana oturuyor orada.
<laughs> Klozetin üstünde. <laughs> Düşmesin ama suya.
Arkadaşlar şimdi banyoyu sileceğim.
Ne yapacak acaba?
Ah, bilmiyorum, oturmuş oraya keyif yapıyor. Sifonu çek bakayım ne yapacak. <laughs> Çok meraklı bir kedimiz var. Her şeye merak ediyor. Temizlik yaparken hep peşimde, beni takip ediyor. Ne oldu Boncuk? Ha, su mu geldi oğlum? Boncuk.
Bir daha yapayım mı?
Yok.
Yapacağım.
Dolmadı ki. Bakıyor şaşkın şaşkın.
Ha, orada köpük oluşmuş neden?
Ben suyu döktüm, kirli suyu.
Hı.
Boncuk. Oğlum ne yapıyorsun orada? Şaşkın bakışları. Tuvaletini mi yapacaksın yoksa oraya? He?
Hı. Alışmasın öyle. Ay, öyle alışmasın.